Merhaba, bu videomuzda Asus R O G Strix R X beş yüz yetmiş O C ekran kartını tanıtıyoruz. R X beş yüz yetmiş çoğunuzun bildiği gibi A M D'nin G P U'su. Peki A M D R X beş yüz yetmiş gibi bir ekran kartı tasarlamış, bugün raflardaki yerini almış ama ve lakin buna Asus'un R O G Strix versiyonu nasıl farklı dokunuşlar, nasıl farklı çizgiler eklemiş, bu videoda birazcık ona bakacağız. Bildiğiniz gibi her firma bu tarz kartların üzerinde kendi konfigürasyonlarını ekliyorlar. Bu konfigürasyonlardan en önemlisi kendi tasarımı olan soğutma sistemleri. Asus da burada kendi dizaynı olan Wingblade Direct C U iki soğutma sistemini tercih ediyor. Bu soğutma sisteminin nasıl avantajları var? Birincisi elli beş dereceye gelene kadar, yani kartın kendisi üzerinde onu elli beş dereceye çıkartabilecek bir güç ve performans gerektiren bir yük yoksa bu dereceye ulaşana kadar bir kere fanlar çalışmıyor. Dolayısıyla fanlar çalışmadığı için e, az ses, çok ses, nasıl ses gibi bir dert değil, tamamen ses problemi ortadan kalkıyor. Bu birincisi. İkincisi, güç tüketiminde de bu sayede bir tasarruf sağlıyor. Ama ve lakin burada şöyle bir e, algı oluşmasın. elli beş derecenin üzerine çıktığında, bir yük bindiğinde ya da overclock gibi e, modlar devreye sokulduğunda da çalışan fanlar e, neredeyse hiç ses yok denecek kadar az sesle kullanıcıyı rahatsız etmeyecek şekilde çalışıyor. Ses probleminin dışında artı olarak tercih edilen bıçak yapısı sayesinde en fazla ısınmakta olan bölge olan G P U'ya oldukça başarılı bir hava akışı sağlanıyor. Bunun haricinde de yine fanların dışında soğutma bloğunun tamamının dizaynına baktığınızda öyle güzel, öyle doğru bir şekilde yerleştirilmiş ki e, kartın tamamı G P U'da dahil, e, dahil olmak üzere oldukça başarılı bir şekilde soğutuluyor. Bunu şöyle rakamsal olarak belirtmemiz gerekirse de e, yine aynı referansta bir kartta bu soğutma sistemine sahip olmayan e, bir karta nazaran yüzde otuz daha serin bir ortam sağlıyor ekran kartı için. Fanların tasarımında ve dizaynında I P beş X sertifikasının olması sayesinde toz tutmuyor oluşu ve dolayısıyla da e, hem kısa vadede hem de uzun vadede kartın geneline ve bütününe zarar vermeyişi ve fanların da e, başarılı bir şekilde çalışmayı sürdürmeye devam etmesi sayesinde de performansınızdan taviz vermiyorsunuz. Asus'un bugün raflarda yerini almış olan ekran kartları Auto Extreme teknolojisiyle üretiliyorlar. Bu sayede üretim bandının en başından en sonuna kadar gerek takibi, gerek o süreci, gerek kullanılan komponentler ve teknolojik bileşenlerin kalitesi hepsi bir araya geldiğinde sıfır hatalı bir ekran kartıyla, sıfır hatalı bir teknolojik e, ürünle karşılaşıyoruz. Bu da bize şöyle bir güvence sağlıyor. Bugün Almış olduğunuz bütün Asus ekran kartlarında e, sorunsuz, uzun vadeli ve oldukça başarılı, kaliteli bir şekilde çalışan, performansını ilk günkünden son güne kadar aynı şekilde sergileyen bir teknolojik donanımla karşı karşıya kalıyoruz. Kartın model isminden de anlayabileceğiniz gibi overclock saat hızlarında e, kendi hızlarını aşabilecek ve sizin optimizasyonlarınızla e, bu hızlarda değişiklikler ve ayarlamalar yapmanıza imkan sağlıyor. E, hem bu overclock modlarında hem de kartın kendi modlarında, diğer modlarında ve diğer parametreleri şöyle bir görmek istediğinizde, müdahale etmek istediğinizde e, hepsini aynı çatı altında toplayan bir yazılımı var e, Asus'un. G P U Tweak yazılımı sayesinde bütün bu ayarlamaları ve bu modlardaki geçişleri ve görmek istediğiniz bütün parametreleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Oldukça da kullanımı kolay bir yazılım. Performansın dışında tabii ki artık bu tarz ürünlerin bir de göze hoş gözüken dizaynsal tarafları var. Niye böyle bir taraf var? Çünkü artık e, saydam, açık, e, şeffaf kasalar tercih ediliyor ya da açık sistemler tercih ediliyor. Bu anlamda tabii ki oyun severler ve kullanıcıların e, birazcık kendini aşması da bekleniyor açıkçası. AuraSync L E D teknolojisi sayesinde, Asus'un AuraSync L E D teknolojisi sayesinde hem kartın üzerinde bulunan e, L E D'leri opti-, optimize edip kontrol edebildiğiniz gibi hem de sisteminize bağlı olan e, bütün Asus e, ürünlerinin var olan R G B L E D'lerini kendi e, çatısında, kendi yazılımında oldukça kolay bir şekilde optimize edebiliyorsunuz ki bu da şöyle sisteme bir adım geriye çıkıp baktığınızda şöyle bütününde oldukça güzel bir ambiyans yakalamanıza imkan sağlıyor. Bugün A M D platformunda FreeSync gibi teknolojilerden faydalanmak isteyen ve bu anlamda da A M D'nin sunduğu çözümleri bütünüyle yaşamak isteyen ve tabii ki doğal olarak da e, bundan kaynaklı olarak da ekran kartını A M D platformundan tercih edecek olan bin seksen p'de bugün popüler olan birçok oyunu rahatlıkla oynamak isteyen, performansından taviz vermeden overclock saat hızlarında da dilediği gibi ayarlamalar yapıp istediği hızlara erişmek isteyenler için oldukça başarılı bir çözüm.